Gelinlerimden Selda kayınvalidesiyle temizlik konusunda karşı karşıya gelmiş. Fatma kayınvalidem sonrasında bakın temizlik şefi Dilek kayınvalidemden nasıl eleştiri almış. Hadi bakalım.
Kızlar size bomba bir hikaye anlatıyorum.
Ne geliyor acaba?
Ne yapıyor biliyor musunuz benim kayınvalidem?
Ne yapıyor anlat artık.
Islak mendille temizlik yapıyor.
Görüyorsunuz değil mi? Islak mendille.
Aa, bayramdan bayrama temizlik yapıyormuş.
Hatta ıslak mendille Fatma'yı mi siliyor?
Aşkım normalde temizlik yapıyorum. Bazen o ıslak mendilleri üstüne alıyorum.
O ıslak mendilleri kullanıp kullanıp ne yapıyormuş biliyor musunuz?
Ne yapıyor ya?
Asıp tekrar kullanıyor.
Yok yani. Pintilikten öleceksin. Yok yani. Bir tane toz bezi alayım sana. Ne yapayım yani?
Büyük temizlik değil, normal siliyorum.
Ne büyük temizliği neyle yapıyorsun? Evde paspas mı var?
Evet, paspasım var, yer paspasım var, çeker, her şeyim evde. Sen, sen geldin, baktın, misafir gittikten sonra bir ıslak mendille oraya aldım. Geldin onu çektin değil mi?
Madem...
Islak mendili kurutunca mendil oluyor. Sen niye onunla çekip buraya atıyorsun? Islak mendilleri de yıkıyorum, asıyorum.
Şu an
Çünkü sizin geleceğiniz için.
Ben sana öğreteyim, ıslak mendille temizlik olmaz.
Olur, olur.
Olmaz. Temizlik şefiyim. Senelerdir temizlik şefi yaptım.
Sen
tamam mı? Temizlik konusunda benim konuşmam lazım. Siz susacaksınız.
Tabii, tabii.
Temizlik öyle olmaz. Islak mendille temizlik olmaz.
Fatma Hanımcığım, ya bu senin rutinin mi peki?
Ben ıslak mendille Aynalarımı da silerim, cam da silerim, <laughs> yerleri de silerim. Tekrar ıslak mendili yıkarım, tekrar kullanırım. Çünkü toplum.
Mesela o ıslak mendili yıkayıp asmışsın ya, onun süresi ne kadar ya? Kaç yıkamadan sonra atıyorsun?
Bir kere e, siliyorum, yıkıyorum, asıyorum, kuruyor, tekrar siliyorum, atıyorum.
Kaç kere?
Ha, bir kere yıkıyor.
Bir kere.
Bir kere.
İçinizde hiç ıslak mendil kullanan var mı?
ben.
Ya ben de kullanıyorum.
Yüzeyler için özel çıkan bir şey var. Gerçekten evet. Sehpaları da çok güzel parlatıyor.
Parlak
Ama derinlemesine değil.
Yani genel olarak sen de Fatma Hanım'ı
Günü evet,
Tuğba tam kafama göre.
Ya Tuğba aşkı geldi bak az önce de
helal olsun sana.
Hayır ama yemin ediyorum öyle.
Gerçekten.
Bizim koltukta en çok kullandığımız koltuğun
parlıyor. camlar var ya, ayna.
Öpüyorsun gibi geldi bana.
pırıl pırıl oluyor
Hayır, mesela en çok kullandığımız koltuğun önü gerçekten ayağınla oturuyorsun ya da çerez yiyorsun, dökülüyor. Ben de ne yapayım, her gün süpürge çalışamam. Islak mendili alıyorum. O tam yeri aynen onu siler gibi o kullanılan yeri siliyorum.
Sen yıkamıyorsundur tabii, direkt atıyorsun.
Yo, Tabii, tabii,
Yok ben yıkıyorum, tekrar kullanıyorum.
Ama Siz
bir şey söyleyeceğim. Çünkü biraz daha tutumlu olmam lazım.
Heh.
Çünkü çok amaçlı yüzey temizleyici mendiller var öyle.
Var, evet.
Ben de mobilyalarda kullanıyorum.
Evet.
O da şeyden dolayı temizlik için kullanmıyorum onu. Mesela temizlik yapıyorsun, benim ürünlerim hep siyah ya. Toz düşüyor, bir şey düşüyor.
Benim de öyle işte. Ben de onu yapıyorum.
O parlaklık veriyor. Bir kaba böyle toz, uçan tozu alıyor.
Evet.
Böyle genel temizlik.
Ben de genel temizliği değil, normal temizlik.
Yerde- Yeri siliyordunuz, ben gördüm.
E, yeri tamam işte, genel temizliği.
Yeşimciğim, Islak mendille temizlik olmaz.
Şu Selda'nın çektiği görüntülerin tamamını izleyelim mi? Ne kadar nereye silmiş tam anlayalım.
Evet, lütfen. Evet.
Bir bakalım.
Kayınvalidem içeride temizlik yapıyor. Görüyorsunuz değil mi? Islak mendille. Paspas kovası mı yok acaba? Onları temizlemiyormuş. Benim halim ne? Ne ya? Kayınvalidem ıslak mendille temizlik yaptıktan sonra bilin bakalım ne yapıyor? Gördüğünüz gibi bunları tekrar yıkayıp yıkayıp asıyor ve tekrar temizlik yapıyor bunlar. Bir tane toz bezi alayım sana, ne yapayım yani?
Bayağı da onları güzel yıkayıp böyle muntazam da
Nizam
Daha uğraşmış bence.
asmış yani. Bayağı uğraşmış.
Islak mendille, Islak mendille yer silinmez.
Tasarruf edeyim.
Siliyor.
Yeri siliyor farkındaysanız.
Siliyor.
Silinmez.
Dilek Hanım siliniyor.
Sehpa silinir mi?
Elinle- Sehpa da silinmez normalde.
Sepe-
Ha bir şey dökülür. Hemencecik alırsın. Onu da bezle alırsın. Islak mendilden asla almam ben.
Sen tuvalet-
Sen, niye kendine temizlik şefiyim diyorsun?
Ben temizlik şefliği yaptım.
Ha, öyle bir şey yaptın.
Tabii.
Nerede?
Tabii annem emekli.
Nerede?
O, bir tatil köyünde on sene.
Ben tatil köyünden.
Ha bayağı temizlikten sonra.
Tabii.
Ki, temizlikten.
Ha, on, o zaman konuşmaya hakkı var yani.
Yok.
Annem-
İşte yok.
Hayır canım.
Annem bir krem temizleyiciyle bütün A V M'yi baştan aşağı yıkar yani.
Ne diyorsun?
Gel, Derz arası attığını bilirim ya.
Ben öyleyim.
Derz arası attığını bilirim. Yani o bembeyaz olsun diye.
Onu ben de yapıyorum.
Ders arası attı ne demek?
Fayansların arasına.
Fayansların derz atarım, temiz olsun,
Fayans arasının bezleri var ya.
Ha, atıyor,
beyaz olsun.
Ders.
Onları ben yaparım.
temizlikten atıyor.
Sökerim, tekrar yaparım.
kendi.
O arasındaki tuğlaları tek tek üşenmeden söküyor.
Yaparım.
Kendi yapıyor.
Yenisini yapıyor.
Tekrar yenisini yapar.
Ya bahsettiğimiz küçük bir alan değil.
Ben de yaparım.
A V M.
Yani o zaman söyleyecek bir sözü var.
Elektrik. Avize bozulmuş. Takarım.
Ha, sanki biz ne? Ben de derz arasını dolduruyorum.
Genelde Beyhan abla bir kadın evde bu kadar her şeyi yapıyorsa kocası yapmıyordur.
Aynen öyle.
He?
Hiçbir şey yaramıyordur.
Sen de avize değiştiririm falan diyorsun ya, kocan yapmıyor da.
Yapıyorum.
Yapıyor mu kocan?
Yapmıyor.
Yapıyorum.
Kocan.
Hayır, kocan yapıyor mu diyor.
Kocan yapmıyor ki sen yapıyorsun.
Hayır hayır, kocamın eli hiçbir
He?
Aynen yatıyor.
şey yaramıyor.
Tamam diyorum işte. Yani genelde bir kadın bu kadar evde yetenekliyse mecbur kalıyor.
Ama ıslak, Nursel Hanım, ıslak mendille temizlik olmaz.
Olur olur abla.
Ama
Asla olmaz.
Olur.
olmaz.
Sadece ne bir şey dökülürse onun üstüne hemen ya kağıt peçeteyle ya da ıslak mendille
Anlık kurtarıcı.
Kağıt peçete kıyamıyorsun ki.
alırsın, o kadar. Ben hiç sevmem. Ben bir gecede işte dediğim gibi hiç uyku bile uyumam temizlik yaparken.
Sebep?
Sabaha kadar temizlik yaparım, o temizlik bitecek.
Dilek abla
Ama
Yarım işte yapmam.
sebep ne? Canına acı, canına acımıyor musun? Neden?
Canımla alakası yok. Ben temizliği
Asla acımaz.
Tamam bak, temizlik güzel.
seven bir insanım. Titizimdir.
Temizlik imandan gelir. Abartmaya ne gerek var?
Ben seni anladım. Sen abartan tiplerdense gerek yok.
Yok öyle bir tikliğim yoktur ama temizimdir.
Temiz olsun benim için okey.
Fatmacığım o kadar elinde elinin altında ıslak mendil yok.
Evet.
Gelinin pislikler neydi?
Her yerde var. Yatak odası.
Saksıların oraları falan.
Saksıların oraya hani su dökülmüş ya.
Dibi kalmış.
Gelin de gitmiş e, çiçek içinde toprağı at, atmış oraya.
Hemen yakalamış
Aa, o şekilde çekmiş atmış. Asla o toprak oraya dökülen...
Hiç aklına gelmedi. Hiç. Bir dakika sen sürekli
Ama bunu yapmış olabilirsin sen.
Yapmıştır belki.
Kendi yapmış yapmış.
Selda yapmıştır.
toprağı almış oraya dökmüş, tekrar bezle alıyor, parmağıyla alıyor.
Aynen öyle. Hayır.
Çünkü her yerde ıslak mendil var. Mutfakta var, yatak odasında var, salonda var.
Selda, yüzün kızardı.
Her yerde ıslak mendil var.
Yüzün kızardı.
Her zaman elimde.
O, o ıslak mendil de benim kendi e, oğlumun altını değiştirirken orada onu unuttum ıslak mendil.
Hayır, o yüzey temizleyici.
Hayır.
Ben
Ayrı, o ayrı. Yer temizleyici ayrı.
Daha meşakkatli değil mi? Hani böyle ıslak mendilleri yıka, temizle, as. Mesela bir tane bez alın.
Ama bir kere de hepsini yıkıyorum, asıyorum, kuruyor. Tekrar yine onları kullanıyorum, çöpe atıyorum.
Hayır, bezi de yıkayabilirsiniz. Bir tane olsun.
Ay acaba şey mi, ıslak mendilin dokusunu mu seviyorsun?
Evet.
Ha, dediği gibi bir tane bezle aslında aynı şeyi yapabilirsin.
Aynen. Her taraf pırıl pırıl yapıyor.
Camda tüy bırakıyor
Gerçekten.
Onun şeyini beğeniyorsun yani.
bezler.
Hayır.
Dokusunu öyle mi?
Hayır.
Aynen, çok beğeniyorum.
Hayır.
Dilek Hanım'a da tavsiye ederim.
Hayır. Hayır.
Hayatta kullanmam.
Gerçekten.
Hayatta kullanmam, öyle bir temizlik olmaz.
Dene bir dene fayda olur.
Sen var ya ocağın, ocağın ya.
Denemem de.
Vallahi ben sosyal medyaya soruyorum. Nasıl olsa sizi görmüyoruz. Ben de küçük itirafta bulunayım. Ben de pek severim ıslak mendili.
Aha, evet.
Pratik oluveriyor böyle.
Rahatlık Ayağınla bile.
Oluyor yani gerçekten ama Cam mam olmuyor. Tüy bırakıyor. Onu da denemiştim.
Tabii canım.
Ayağınla bile yap. At ıslak.
Sosyal medyaya soruyorum. Islak mendille ev, yani komple temizlikten bahsetmiyoruz. Yüzeysel temizlik olur mu?
Aynen.
Olur olur.
Ben bu konuyu geçtim.
Ama çocuğa zararlıdır.
Sorumu da sordum. Günün en zor tadımı. Şekerim bitmiş gözüküyorsun <laughs> böyle bir ama seninle.
Şaşırdım ben de.
Canlan.
Ben de yapıyorum Nursel Hanım. Ayağımla bile yapıyorum.
Ayağıyla temizliyor bir de.
Evet yapılır.
Ne var yani?
Hepimiz yapıyoruz.
Ben yapılır mı? Kimler
Yapılır yapılır.
Ben
Yapılır.
yapılır diyor?
yaparım.
Komple de yapılmaz.
Ayna pırıl pırıl oluyor.
Komple değil ya.
Hayır ya.
Ya ufak tefek yapıyorum canım.
Tem temizlemişliğiniz var mı
Ben onun kokusunu tahmin edemiyorum Nursel Hanım.
Tabii.
yani?
Tabii yapıyoruz.
Yaparız yaparız. Kolay.
Haydi geçtim konuyu. Yürü. Tadıma gönülcüm.